Jet, jet. İstasyon üçün önünde boğulma vakası.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yaz sezonunu açmak için Karadeniz'in Kandıra ve Marmara Denizi'nin İzmit Körfezi çevresindeki kıyılarda hazırlıklarını yapmaya başladı.
Jet ski de geldi. Boğulan kişiye daha çabuk müdahale edebilmek için. Evet, dört kişi birden çıktı e, simitlerle birlikte.
Kocaeli Su Kazaları Engelleme Merkezi ile Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı ekipleri yaz sezonunda vatandaşların sahilleri daha rahat kullanması için tüm çalışmalarını on beş Haziran'a kadar tamamlayacak.
Eğitimini almışlar. İlk yardım eğitimlerini de almışlar aynı zamanlarda. Bunun bilincindeler. O şekilde kollarından, omuz altından tutarak vakayı dışarı çıkarıyor.
Evet, boyu boy geçen yere kadar simitle getirildi. Şu anda da e, görüyoruz e, arkadaşlar, kurtarma ekipleri şu an e, dört bir yandan tutarak.
Büyükşehir'in hizmet alanlarına giren on iki plajda on beş Haziran'da başlayacak yaz sezonu için kum temizlemeden oturma alanlarının boyanmasına kadar tüm çalışmalar yaklaşık bir aydır devam ediyor. Can kurtaran hizmeti içinse yaklaşık yüz elli kişilik ekip oluşturuldu.